Teyze diyor ya hadi Yasemin Hanım'a da hesap sorsana diye. Vallahi kimse kusura bakmasın, benim kayınvalideme burada hesap soramaz. Soracak olan bir kişi var, o da benim.
Hesap sormak şu anlamda. Hani ben Semra teyzeye diyorum ya neden bana şu puanı verdin, neden bu puanı verdin diye. O da büyük ihtimalle ondan bahsediyor. Yani aksi olamaz ki zaten. Sonuçta büyüğümüz, neyin hesabını soracağım?
Ben de şunu anlamıyorum. Ben senin annene hiç dün hiçbir şey demedim ki. Annem dedi ki Aysun çiğ yapmış dedi. Ben de anne hayır Aysun'unkilerin hepsi çiğ değil ki. Denk geldi o.
Orada ne dediğini duymuyor musun Gizem?
Duyuyorum. Sen her zaman yemeğin bir bütün olduğunu savunmaz mısın?
Zeynep'e gelince bravo, kıza gelince, Sibel'e gelince tebrik, Aysun'a gelince sürekli konuşuyorsun, olumsuz eleştiriyorsun diyor.
Hayır. Sana da. Peki bu sence? Sence böyle mi bu?
E böyleydi. Dün böyleydi ki annem o kadar yükseldi. Sen annemin ne zaman gereksiz yere
Zeynep. Ben sana bir
Dün.
yükseldiğini gördün.
söyleyeyim mi? Bence senin kayınvaliden yükselecek yer arıyor kardeş.
Hiç alakası yok.
Haddiniz aştınız dün yani.
Neden?
Bağırış, çığırış, bana karşı çıkmalar.
Neden? Sizsiniz Semra Hanım. Bak gelinim de söylüyor. Ona gelince e, ne bileyim Zeynep böyle gördüm böyle verdim. Öbürüne gelince e, bilemedim böyle verdim. Aysun diyor ki bana neden böyle verdin deyince çiğ pişmemiş. Ya nedir?
E bir söylüyorum yok, iki söylüyorum yok.
Aysun'la derdiniz nedir?
Daha hala diyor ki bana niye verdiniz?
Benimle derdiniz nedir? Salın artık bizi bir salın.
Veririm. Veririm. Sen anlayıp dinlemeden birden bana hücum.
Ama
Ben Aysun'u sana
Neden?
diyebilir.
yedirmem de,
Neden?
Nurten
içiriş etmem
Yedirmem.
Hanım, Nurten Hanım.
de, şöyle etmem de.
Yedirmem. Siz bir kendinize gelin.
Ben de sana Gizem'i yedirmem.
Siz bana gelince coşuyorsunuz. Biz burada yarışmacıyız.
Ayıptır yani.
Artık yeter. O kadar mı korktunuz? O kadar mı rakip gördünüz bizi?
Biz izin ver de biz de konuşalım lütfen.
Yarışmacıyım evet.
Hep sizi ay Aysun, ay Nurten Hanım böyle mi diyeceğiz?
Hırslıyım evet. Hayır.
Ya dışarı
Hayır demeyeceğim.
Hiç karşı
çıkarken bile kavga
Diğer gelinlere
çıkmayacağız size.
ediyorsun ya.
nasıl davranıyorsanız benim gelinime de öyle davranın diyorum.
Ben öyle davrandım. Bir defa dedim, iki defa dedim.
Hayır bir kere. Kızcağız bir kere sordu.
Dedim ben.
Tam Gizem konuşuyor. Oo, ben dedim ki ya ona gelince güzel bir üslup.
Aysun pişmemiş, içinde kanlı. Daha ne diyeyim?
Tamam. Bunu söyledin.
Ondan sonra efendim niye öyle?
Benim sözüme geldiniz mi? Dedim ya böyle böyle bir kadın diye size de saldırdı.
Evet, ben de orada içeride demiştim zaten. İnsanlara laf şeyi vermiyor, hep kendini haklı görüyor diye söylemiştim zaten.
Değil mi? Ha, geldiniz sözüme. Ben boş konuşmam yani, öyle havadan da atmam.
Dünden beri bir hayırdır böyle bir kanka oldunuz.
Kimseye haksızlık da yapmam. Bak Semra Hanım da bana hak verdi.
Bir kanka oldunuz.
Doğruyu söylemişim demek ki.
Ay, ay ben hiç çok kötü oldu bu.
Bu çok fena oluyor. Bu niye böyle bu hamur ya?
Püf noktası o. Çevirerek, vurarak açacaksın.
Yok yok.
Bilmiyorsan öğreteyim sana.
Yapamıyor musun?
Hayır.
Ya ben de açtım işte, gayet incecik kağıt gibi oldu vallahi.
Bize gösterildiği gibi yapsana.
Gizem sen neyi yapabiliyorsun ki? Hazır verilmiş malzemeyle herkes yapar canım. Önemli olan böyle şeyler yapabilmek.
Yapamıyorum vallahi.
Nurten Hanım, bir dakikasında bir şey görüşeceğim.
Buyur Semra Hanım.
Ne demek istiyorsun sen Aysun'u yedirmem, yemekmem falan filan diye?
Ben içeride konuşacağımı konuştum. Niye program dışına taşıyorsun?
Ne konuşacaksın?
Ondan sonra da diyorsunuz ki Nurten Hanım böyle öyle. Orada konuşmuşuz dediğimi demişim bitmiş. Niye buraya taşıyorsun?
Bitmedi, bitmedi. Gizem'i de ben sana yedirmem.
Ben bitirdim.
Yem yapmam sana ben.
Ben bak uzatıp
Bundan sonra Aysun hep bir alacak benden.
alsın.
Aysun'a yaptığın baskıyı bana yapamazsın.
Baş, başka
Karşındaki Aysun değil.
Ay lütfen
siz böyle
Değil.
arkadaşlar, ayıp oluyor.
kendinizi rahatlatıyor musunuz?
Değil. Rahatlandım.
Bana başa çıkınca, bana başa çıkınca çok rahatlıyorsunuz.
Söyledim, rahatladım. Ha.
Diğer diğer gelinlere elersen ele, burası yarışma.
Nurtenciğim, seni eleyeceğim. Ha. Bunu bil yani.
Benim derdim o değil.
Ha.
Üste çıkmaya çalışıyorsunuz.
Allah aşkına ağladığın günleri unuttun mu?
Arada da ben bir kere ağladım.
Köşelerde, kucaklarda nasıl ağlıyordun?
Ben sizin gibi gelinlerin karşısında böyle yapmıyorum.
He. Saniye Hanım, size çok hak veriyorum.
Ay vallahi hiç uğraşamayacağım sizinle.
Alkış bundan sonra.
Aynen öyle.
Kankamsın. Ha.
Aynen öyle.
Bak orada bile kayınvalidemi gene ağzına dolamış.
Ya ama
Böyle yapmıyorum. Ay kadının hareketi öyle diyorum. Taktığı şeye bak ya.
bir şey söyleyeceğim.
Senin takıldığın şeye bak asıl. Bana
Dışarıdan
Ben ben beni ilgilen tarafa takılırım canım.
söylüyorsunuz kayınvaliden seni neden savunuyor diye.
Beni beni ilgilen tarafa takılırım.
Bak demek ki annelik içgüdüsü. E, Gizem'in annesi de ben seni ben Gizem'i yedirmem diyor.
Ne güzel diyor. Ne diyecek? Ne diyecek?
Tamam, ne var bunda? Neden benim annem söyleyince laf oluyor?
Böyle bir cevaba böyle cevap verilir. Doğru söylüyor.
Annem ne güzel cevap vermişti.
Doğru söylüyor kadın.
Ama ben şeyine kızdım annem. Tutmuş diyor ki ben hep Aysun'a bir vereceğim. Şu an Aysun'a bir vermekle bir alakası yok ki konunun.
Ya onu o sinirle söylemiş olabilir. Öyle olsa hep sana beş verir, hepimize bir verir. Onu, onu geç bir kere de yani.
Ya hoş bir şey değil yani. Ben ona kızıyorum öyle şeylere.
Semra teyze hırsını alamadığı için dışarı çıktığında görmüş Nurten teyzeyi, sıkıştırmış.
Yani olacak şey mi? Gitmiş orada arkada, burada hırsını alamamış, gazını alamamış.
Ben,
Gitmiş orada anneme hala yok Aysun'u eleyeceğim bilmem ne diyor.
ben haklıyı hak... Aysun benim takıldığım şey haklılık haksızlık değil. Benim takıldığım şey ne biliyor musun? Ben diyorum ki sen savunamıyor musun kendini? Desene anne onlara beni, beni, beni zaten yiyemezler. Ben kendimi savunurum diyemiyorsun ya.
Ben niye araya girip de anneciğim ben kendimi savunabilirim diyeyim?
Senin böyle bir şeyin yok ki zaten.
Neyim yok?
Ya bunu, bunu söylemeye cesaretin bile yok annene.
Cesaretle ne alakası var bu işin ya?
Evet. Nasıl söyleyeceksin kız sen Nurten'in gelinisin, kendine gel.
alt Gizem altına bir şey koydun mu?
Ben Nurten'in geliniyim, hiçbir şeyden de korkmam.
Nurten'in gelinisin ama Nurten yokken onun gibi olmaya çalışıyorsun sadece.
E yavaş yavaş. Bir Nurten olmak kolay değil.
E herhalde yani kolay değil.
Bir Nurten kolay yetişmiyor, aynen.
Öyle herkes, öyle herkes olamaz canım sözünün eri.
Doğru söylüyorsun. Doğru söze ne denir?
Evet, yeri geldiğinde hakikaten kadın haklıya haklı, haksıza haksız, hakkını yiyemem, doğru.
Ben anladım. Bunların ikisi ittifak yaptılar.
Ben de susuyorum, ne yapayım?
Terasta bile çak yaptılar.
Evet.
Oh, içlerinin yağı eridi.
Tamam. Tamam ittifaksa ittifak yaptık.
Tamam.
Ha yaptık.
Ben de onu söylüyorum zaten.
Yaptın.
Başka bir şey söylemiyorum ki.
Ha.
Aynı fikirde olmak ittifaksa biz ittifakız.
Objektif olun.
Objektifiz zaten.
Objektif olun.
Nasıl
Zaten objektif olduğumuz
Anlatabiliyor muyum?
bir insan beni
için ya.
Deyin ki, deyin ki Semra Hanım, evet Zeynep'e güzel güzel cevap verdiniz.
doğruluyorsa
Sibel'e güzel güzel cevap verdiniz dünkü puanlamadan sonra. Ama hakikaten Aysun'a biraz tavırlarınız sertti. O yüzden çıkışmış olabilir Nurten Hanım size diyebilirsiniz.
Bir de benim videoda bir şey dikkatimi çekti. Semra teyze, Saniye teyze ile çak yapıyor. Neymiş? Yeni kankası oymuş. Ne demek yani bu?
Öyle mi dedi? Gerçekten ben de...
Anneme karşı tek başına mücadele edemeyeceğini anladı ya. Yanına birini çekmeye çalışıyor.
Bence gerek yoktu annemin böyle yapmasına. Ne söylersin haklısın.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence orada Saniye Hanım yanına hazır Nurten'e karşı biri var deyip birini çekmeye çalışmış.
Ben
Sibel sen ne, niye konuşmuyorsun? Dün çeyrek aldın. Daha bir özgüvenli olman lazım.
ya ya
İyice pustun kaldın. Susunca ne yaptın? Yemeğe odaklandın.
ben bir
O da şaşkınlık içinde çünkü.
Dün de böyle yapmıştı,
yo hak ettiğimle
Nasıl aldığını
hatırlıyor musun?
aldım kızlar.
bilmediği için.
Aynen.
Siz hiç hak ederek almıyor musunuz? Ben de hak ederek aldım.
Yok, biz genelde hak ederek alıyoruz.
Genelde ve şansı alıyor. Yo
Estağfurullah.
Şansa kaybediyoruz.
yo şans alıyorsunuz. Şans alıyorsunuz.
Hak ederek alıyoruz, şansa kaybediyoruz.
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
Nasıl gidiyor kızçeler?
Ay Seda Hanım ben bittim bittim.
Aa niye?
Çok zorlandım ya.
E, yapmışsın.
Yaptım koydum ama o benim de.
Şunlar değil miydi?
Ay o benim olsa keşke. Ah o benim olsa.
Peki o zaman perde kapansın. Eşinizin eski flörtünün eşinizle aynı iş yerinde çalışmaya başladığını öğrensiniz. Tepkin ne olurdu Aysun?
Seda Hanım, normalde ben çok kıskanç bir kadınım. Şimdi bence herkes benden şöyle bir tepki bekliyor. Nasıl yani? İzin vermem, işte eşime işten ayrıl derim falan diye. Ee, daha önce de belirtmiştim, ben eşime sonsuz güveniyorum. Ee, sonuçta eski kız arkadaşı. Benim için problem olmaz. Yani hiçbir tepkim olmaz diye düşünüyorum.
Olmaz. Bunu bir şekilde öğrendin. Eşin söylemedi ama sana.
Ya eşim söylemediyse büyük ihtimal tartışmak istemediği için. Çünkü dediğim gibi kıskanç bir kadın olduğum için o an ne tepki vereceğimi, daha doğrusu şöyle farklı ve yüksek bir tepki vereceğimi düşünüp söylememiştir diye düşünürüm.
Ha.
Büyütmem yani. Onu korktuğu gibi bir tepki vermem.
Peki. Öyle bir kıskancım ama tepki vermem diyor.
Vermem.
Sibel'cim sen çok kıskanç olduğunu söylemiştin.
Ama Seda Hanım, bu iş, iş başka, öyle oturup da yemek yerken ki bir kadının gelip oturması başka dünkü gibi. Bu iş, işte iş.
He.
İş konusunda güvenirim. Olabilir.
Ama eşin söylemedi. Sen bunu bir şekilde öğrendin.
Mazisine bakarım.
He.
Acaba kaç günlük? Öyle birkaç günlük mü? Yoksa yıllarını mı vermiş o kıza? Öyle birkaç günlük sadece tanışma aşamasında böyle bir flörtleşme varsa şey yapmam. İş sonuçta bu. Kızı mı kovduracak işte?
Ay niye? Da, mesela iki üç, senden önce iki üç yıl beraber olmuşsa ay.
Aa orada bir dururum tabii. Yok öyle bir şey. Üç yılını vermiş. Tabii neredeyse evlenecekler. Olur mu? Hayır, izin vermem ona. O kadar değil.
Yani bu konuda tavrımı koyarım diyorsun.
Tabii.
E ne diyeceksin, kocana mı işi bırak diyeceksin?
İşten çıkar ya da sen çık. Başka iş, iş mi yok?
Sibel, zamanlı zamansız ofise gidersin. Ne oluyor burada diye.
Ay yok, görmeyeyim öyle yan yana kahve içiyorlar falan düşünsenize.
Karı, karışsın ortalık.
Düşünmesi bile kötü. Yok.
<laughs>
O kadar da değil yani.
Bitirdin mi? Bitirdim.
İş bu iş yani, ne kahvesi?
Peki.
Hemen bakayım.
Çalış.
Tamam.
Ne yaparsın?
Çalışmaya gitmişsin.
Bak Sibel hala konuşuyor, hızını alamadı. Ne yaparsın?
Vallahi ben ee, ben bir şey yapmam kız işsiz kalır falan diye ama benim kocam istifa edip eve gelir. İstifa eder ve eve gelir. Çünkü aynısının başına geldiğin, mesela aynısı onun başına gelse ne